Avrupa Parlamentosu Türkiye'deki insan hakkı ihlallerine burada tanıklık edilen insan hakkı ihlallerinin ne kadar farkında? Avrupa Parlamentosu özellikle Parlamento'nun İnsan Hakları Komisyonu'nda Türkiye sorununu sıklıkla ciddi insan hakları ihlalleri temelinde tartışıyor. Mesela Kavala ve Demirtaş'ı Parlamento'nun Sakarov İnsan Hakları Ödülü için aday göstermek üzere çalışıyoruz. Bu, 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 ülkelerinde insan hakları ihlalleri konusunda mücadele edenlerin ödülü olan Sakharov ödülü için bu iki adayı önerdik. Monsieur Sanchez Amor, la personne ki Ayrıca Avrupa Birliği düzeyinde insan hakları konusunda çalışan bir delegemiz var. Delegemiz insan hakları ihlallerini Avrupa Parlamentosu düzeyinde rapor ediyor. Avrupa Parlamentosu'nun İnsan Hakları Komisyonu'na sivil toplum aktörlerini insan hakları konusundaki olumsuz gelişmeleri ifade etmeye düzenli olarak davet ediyoruz. Türkiye ile ilgili düşüncelerinizi eee ne şekilde değiştirdi nasıl etkiledi bu tribünalde konuşulanlar? Bu mahkemede söylenenler elimizdeki bilgileri doğruluyor. Yani Türkiye'de bir grup insan için adalete erişimin imkansız olduğunu gösteren tanıklıklar görüyoruz. savoir qu'il y a un accès à une justice qui est impossible Türkiye'ye bu konuda yani insan hakları konusuna saygı duyması için iki araç uygulanabilir. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde Türkiye'deki yaşananların insanlık suçu teşkil ettiği yönünde bir araç uygulanabilir yahut yaptırım mekanizması. Vize yasa İnsan hakkı ihlallerinden sorumlu olan kişilere vize yasağı getirilebilir. Bu kişilerin Avrupa'ya seyahat edememesi veya Avrupa'daki mal varlıklarının dondurulması gibi yaptırımlar. İki araç bugün ve dün sunulan önemli. İlk olarak tabii ki, insan hakları ihlalleriyle ilgili uluslararası mahkemede cinayet suçları suçlaması. qui pourrait être une manière de faire pression sur la turquie ama Mais bu tür kararlar için Avrupa Birliği Konseyyi karar vermedi yani üye ülkelerin o übirliğiyle alınması gereken l un l un bir de karar de bu türde ü ülkelere önemli bir mesaj verilebilir Türkiye'de olan bitenlerin adının korunması için des droits de l'homme et ces sanctions ce sont des visa à bannes c'est à dire ne plus avoir la possibilité de venir en europe ou bien le gel des avoirs et ces sanctions doivent être prises par le Conseil de l'Union européenne, c'est-à-dire par les États membres. Le problème, c'est que ça doit être pris à l'unanimité et donc il faut convaincre. D'où la nécessité d'avoir un tribunal tel que celui-ci qui peut donner des messages clairs au niveau des différents États membres. Alors, Impossible de choisir le ki, ki nous parce que bir tanesini seçmen mümkün olmayacak. Burada kardeşini bir protesto sırasında kaybetmiş bir kişiyi Cezaevine dinledik e, la qui a perdu son frère qui a été atılan daha sonra ülkesini terk etmek zorunda kalan bir hakimi, e, hakimi dinledik e, ki, e, bunlar insani Bizim hikayeler de, rakamlardan çok ötede. Burada, insani kayıplar söz konusu, kendine demokratik diyen hiçbir ülke için kabul edilebilir vakalar değil bunlar. Qui ont vécu dans leur chair, soit la torture, soit la perte d'un être cher, et qu'on ne peut accepter, aucune démocratie digne de ce nom ne peut accepter des situations telles que celles-là. Vous, vous êtes sorti de la cour. Je suis pour l'indépendance de la justice et je pense que le tribunal avec ses juges ben adaletin bağımsızlığında anlayanayım. Burada verilen bilgiler ve tanıklıklar ışığında yargıçlar gerekli kararı verecekler. Bunun için yeterince tecrübe ve bilgiye sahipler. Onların vereceği karara güveniyorum ve mağdurlar için adil bir sonuç çıkacağını umuyorum. Et j'espère qu'ils pourront avoir une position convergente qui défende le droit démocratique de tous les Turcs, qu'ils soient en Turquie ou qu'ils soient malheureusement en exil. L'Europe a-t-elle, à votre avis, suffisamment réagi jusqu'à présent aux violations des droits de l'homme en Turquie Que doit-elle faire à Le Tribunal de justice européenne peut-il de Non, clairement Avrupa Birliği yeterince tedbir almadı. Bir karar alınması için Avrupa Birliği konsey düzeyinde oy birliği gerekiyor. Bir üye ülkenin karara karşı çıkması karar alınmasını imkansız kılabiliyor. Avrupa Parlamentosu düzeyinde ise gümrük birliği gibi enstrümanlarımız var. Bunun güçlendirilmesiyle ilgili müzakereler insan haklarına bağlanmalı. Bu, Türk hükümetini bu konuda düşündürtecektir. Çünkü Türk hükümetinin ekonomik gelişime ihtiyacı var. Etkili olabilir ama bu tür araçları, bu tür enstrümanları kullanmada tedbirli olmalıyız. Le, le, la, le gouvernement turc parce qu'il a besoin de développement économique pour pouvoir... Euh Çünkü Türkiye'de yaşayan ve sistemle hiçbir ilgisi olmayan kişiler de var ve bu kişilerin olumsuz etkilenmesi söz konusu olabilir. İkinci bir konu Avrupa Birliği'nde yaşayan çifte vatandaşlık sahibi ve Türkiye'nin istihbaratı tarafından tehdit edilen kişiler var. Bu kişilerin Avrupa Birliği'nde korunması için daha fazla şey yapılmalı, tedbirler alınmalı. Çünkü bu kişiler Avrupa vatandaşları ve her türlü korunmayı hak ediyorlar. à ce que nous faisons, mais nous avons des outils et malheureusement ces outils n'ont pas été correctement utilisés. Une deuxième chose que je voulais dire c'est qu'on a des ressortissants turcs à double nationalité sur notre territoire européen et qui sont menacés par euh, des services euh, secrets ou par des services d'intervention turcs. Et là, je pense que l'Europe doit garantir la protection des ressortissants Turc à double nationalité sur le territoire européen, ce sont des citoyens européens qui méritent d'être protégés. Türkiye'nin bugün insan hakları ve özgürlükler konusunda geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, iyileşme yakın zamanda bir iyileşme e, görüyor musunuz? Um, non. E, Aujourd'hui, on vit au contraire. Bugün Türkiye'nin insan hakları konusunda gerçek bir gerilemeye tanık oluyoruz ve bu mahkemede gördüklerimiz bunun kanıtı. Bugün Türkiye'de gerçek bir antidemokratik ilerleme var ve hukukun üstünlüğünden gerçek bir kopuş var. Maalesef bunu gördüğümüz tek ülke Türkiye değil. Malheureusement ce n'est pas le seul pays dans lequel on voit ça. Et ce qui était intéressant dans la présentation c'est que Turquie la vaca gitunda örnek te et de. Türkiye bir örnek vacaka olursa dünya genelinde de bir sonucu olabilir ve bu insan hakları ihlalleri konusunda bir örnek tekil edebilir. Le cas de la Turquie doit être aussi un exemple par rapport à la défense des droits de l'homme dans le monde. C'est-à-dire que ne pas accepter ce qui se passe en Turquie, c'est aussi euh, défendre les droits de l'homme partout à travers le monde.